BANDIRMA'DA CAN ATALAY İÇİN YÜRÜYÜŞ. TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliği düşürülmesinin ardından tutukluluğu devam etmesi nedeniyle serbest bırakılması için Bandırma'da siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları tarafından Cumhuriyet Meydanı'nda basın açıklaması yapıldı. TİP Bandırma İlçe Başkanı Şerife Sevim Şenel, Can Atalay'ın 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli 11 ili etkileyen depremlerin 1. yıl dönümünde tutuklu bulunduğu Marmara Cezaevi'nden gönderdiği mektubu okudu.
Kuşkuya yer bırakmayan hükümlerine karşın seçilmiş Hatay milletvekilini düşürdüler biliyorsunuz. Bunun üzerine tüm siyasi partiler, dernekler, sendikalar bizden beraber bir eylem talebinde bulundu. Bunun için bugün buradayız. Bugüne kadar sanırım bir 8-10 basın açıklaması yaptık biz canımız için. Bugün fazla konuşalım istemiyoruz. Şimdi Can Atalay'ı biliyorsunuz, Soma faciası, Ermenek maden kazası, Adana öğrenci yurdu yangını, Çorlu tren kazası gibi Türkiye'deki birçok toplumsal dava, iyi gazeteci ve yazar düşünce özgürlüğü davalarına avukatlık yaptı. Gezi Parkı'nda AVM yapılması girişimine karşı kurulan Taksim Dayanışması'nın avukatlığını yürüttü. Gezi Parkı davasında yargılandı. 2022'de 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 2023 genel seçimlerinde Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay Milletvekili seçildi. 30 Ocak 2024 tarihinde tutukluluk hakkında Anayasa Mahkemesi'nin iki kez hak ihlali kararı verilmesine rağmen milletvekili AK Parti hükümeti tarafından mecliste bir yazı okutularak düşürüldü. Halen Silivri cezaevinde tutukludur. Atalay milletvekilliği süresince tutuklu olması sebebiyle mecliste hiç bulunmamıştır. Biz Ferman Sarayınsa can halkındır diyoruz. Can'ın sizlere bir mektubu var yurttaşlarımıza. Arkadaşlarımızdan biri bu mektubu okuyacak. Daha sonrasında partileri, dernekleri alfabetik sırayla söz vereceğiz. Aramıza alacağız. Söz Ozan arkadaşımızın.
Demokrasi ve hukukun üstünlüğü, laik, sosyal demokratik hukuk devleti için endişe duyan yurttaşlarımıza. Demokrasi ve hukukun üstünlüğü için endişe duyarak Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararların uygulanması beklendiği halde uygulanmadı. Oysa Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru kararları temel insan hak ve özgürlüklerinin, demokrasi ve hukuk devletinin geleceğini belirleyen kararlardır. Anayasa Mahkemesi kararları hakkımda verilmiş olsa dahi sahip çıkılması gereken demokrasidir. İnsan haklarıdır. Hukuk devletinin ve hukukun üstünlüğüdür. Tartışılan Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olan bir milletvekilinin özgürlüğüdür. Ancak asıl mesele vatandaşların seçme, seçilme ve bağımsız olarak veya bir siyasi parti içinde siyasi faaliyette bulunma hakkına sahip çıkabilmektir. Asıl meselemiz demokrasi ve hukukun üstünlüğü olmalıdır. Hangi şartlar altında olursa olsun bu sorumluluğu yerine getirmek topluma olan borcumdur. Bulunduğum 20 metrekarelik hücreden çıkıp mecliste yemin etmem, siyaset yapmam istenmiyor. Hatay halkı için çalışmam engelleniyor. Engelleri aşmak gerekiyor. O halde artık benim için Türkiye Büyük Millet Meclisi burasıdır. Cezaevidir, bu hücredir. Dün olduğu gibi bugün de anayasanın uygulanmasını savunuyorum. Hukukun egemen olması için başta Hataylılar olmak üzere hepimiz için mücadele vermeyi sürdürüyorum, sürdüreceğim. Yolumuzu devam ederken Hatay'da yitirdiklerimizin davasını üstleneceğimizi, 6 Şubat depremleriyle yerle bir olan Hatay'ı hep birlikte ayağa kaldırmak için canla başla çalışacağımızı, insan canını imar rantı içerisinde bir maliyet kalemi olarak görenlere ve insanımızı bu yıkıma mahkum eden anlayışa karşı mücadele edeceğimizi söylemiştik. Keyfiliğin sonucunun otoriterliktir. 100 yılını arkada bırakan Cumhuriyetimiz ancak demokratik hukuk devletinin kurallarıyla daha da ileri taşınabilir. Sözümüz sözdür. Yolumuzdan dönmeyeceğiz. Karşı karşıya olduğumuz tehlikelerin farkındayız. Yöneticilerin keyfiliğine, hukuksuzluğuna karşı çıkan bütün yurttaşlarımızı yan yana duruşumuz ve dayanışmamız kurtaracaktır. Bu nedenle hangi mahkeme kararının ne zaman ve ne şekilde uygulanacağını, uygulanıp uygulanmayacağını bir kenara bırakmanın vaktidir. Mücadele ve dayanışmayı sürdürmeye devam etmenin zamanıdır. Bir kez daha söylüyorum, mevcut durum ve önüme çıkarılabilecek hiçbir engel beni Hatay halkına karşı olan sorumluluğumu yerine getirmekten alıkoyamayacaktır. Şerafettin Can Atalay, Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili.
Faciasında hayatlarını kaybeden madencileri, tekmelenen ve yumruklanan madenci yakınlarını, kapatılan dosyaları, cezasız bırakılan ocak sahiplerini, yargılanamayan kamu görevlilerini ve siyasileri gördük.
Ermenek'te yerin derinliği yetmezmiş gibi suda boğularak can çekişen madencileri, oğlu için oğlum yüzme bilmezdi diyen Ayşe anneyi, Baba Recep'in yırtık ayakkabılarını, ihmalleri, göz göre göre gelen faciayı ve yine yargıda adaletsizliği gördük. Aladağ'da ilkokul eğitimi almak üzere civar köylerden gelip yurtta kalan 12 kız çocuğumuzun diri diri yandığını, olmayan yangın merdivenini, eğitimde tarikat gerçeğini, ailelere yapılan baskıyı ve üstü örgütlü cehaletle kapatılan dava aşamalarını gördük. 25 kişinin hayatını kaybetti. Adalet rayların altında kalmasın diye mücadelenin verildiği Çorlu tren kazasını, yine ihmaller, göstermelik davalar ve yargılama süreçlerini, çocuklarının ve yakınlarının haklarını arayan ailelerinin dramlarını gördük. Bu ve bunlara benzer tüm davaların ve olayların ortak özelliği aslında ülkemizin de gerçekliğiydi. Bir yanda dövülen, yok sayılan, ezilen, hayatını kaybeden halk yığınları, bir yanda kendi iktidarını ve ortaklarını koruma içgüdüsüyle hareket eden karanlık sistem. Bu karanlığa aydınlık adına kim mum yakarsa tarihte hep bedel ödemiştir. Can Atalay günümüzün aydınlık taşıyıcısıdır. Onun durduğu yer emeğiyle geçinme uğraşı veren halk yığınları, alın teriyle çalışan işçi ve köylüler, geleceğimiz olan gençlerdir. Tüm bunların sonucunda Anayasa Mahkemesi kararlarını beğenmeyebiliriz. Ama uymak ve uygulamak hukuk toplumunun vazgeçilmez unsurudur. Hiçbir firavun halkın kararına karşı ayakta duramaz. Can Atalay tüm bu dava ve olaylarda halkından yana taraf olmuş, halkın milletvekilidir. Ona bu görevi Hatay halkı ve Türk halkı vermiştir. Can Atalay yalnız değildir, saygılarımla.
Can Atalay halen daha cezaevinde tutsak edilmekte. Biz demokrasi güçleri olarak Şerafettin Can Atalay'ın her zaman yanındayız ve destekçisiyiz. Ben sizlere Nazım Hikmet'in Hürriyet Kavgası adlı şiirini okumak istiyorum. Yine kitapları, türküleri, bayraklarıyla geldiler. Dalga dalga aydınlık olup yürüdüler karanlığın üstüne. Meydanları zapt ettiler yine. Beyazıt'ta şehit düşen silkinip kalktı kabrinden. Ve elinde güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Dinleyin, duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın çocuklar.
Bu kavga hürriyet kavgası, bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır.
Dostlar, biz şunu çok iyi biliyoruz. Can Atalay sadece bir avukat değildi. Can Atalay mücadelenin içerisinde arkadaşımız, dostumuz, yoldaşımızdı. Siyasi iktidarın bu kini, öfkesi nedenini biz çok iyi biliyoruz. Can Atalay Soma katliamında, Çorlu tren faciasında, Ermenek maden faciasında, Sakarya Hendek havai fişek patlamasında, Aladağ öğrenci yurdunun yangınında işçilerin, öğrencilerin, halkın yanındaydı. O yüzden halkın sesine tahammül edemediler ve sesini kısmaya çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Biz DİSK Emek İş olarak şunu söylüyoruz. Özgürlük ve demokrasi mücadelesinde, sosyalizm mücadelesinde amasız, fakatsız, acabasız. Taktik maktik yok. Bam, bam, bam.